Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Savaş Umrache, tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle Haveyn ikiye devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrardan üç aydan sonra, uzun bir süreden sonra Haveyn ikiye geri dönüyorum. Çok özledim, dayanamadım. Arkadaşlarımı özledim. Çevreyi özledim ve başlama kararı aldım tekrardan. Şöyle sıfırdan başlayacağım. Bunu söyleyeyim öncelikle ama önce bir çarımızı açmamız lazım. Hayır ya, kadın olmasın. Çarımın ilişki belli. Savaş parlak yapacağım bu sefer arkadaşlar. Şöyle hesabımızı oluşturalım. Çok mutluyum şu an tekrardan başladığım için. Bu benim bıraktıktan sonra öylesine bir girmiştim. Biraz bir miktarda ipim varmış, vardı. Ee, bununla biraz oynadım. Sonra tekrardan bıraktım. İşim biraz ağır olması gereksimiyle. Neyse tekrardan başladık bakalım. Şöyle bir girelim. Savaş Parlak hesabımıza. Haveyn ikiye hoş geldin. Hoş bulduk tekrardan. Oo, çok değişmiş her şey ya. Ve şunu söyleyeceğim öncelikle, bayağı şey gelmiş. Titan kalkan falan gelmiş. Onları hiç bilmiyorum. Barones, Azo falan çok güzel dönüyordum. İki tane hesabım vardı. Onları çok güzel dönüyordum. Bakalım. Neyse ne vermiş bakalım. Başlangıç bineği vermiş. altı gün yirmi üç saat. Bunu hemen kullanalım. Haveyn iki başlangıç yüzüğü tabii ki de altı gün bu da. yedi gün yirmi üç saati de var. Rüzgarın ayakkabılarını takalım. Şöyle potlarımızı koyup bakalım itemlerimi bir kontrol. İtemlerim güzel. İkinci köyde Metin keser. Bayağı unutmuşum bu arada. Eskiden oynadığıma bakmayın. Diyeceğim de sıfır para. Bu arada arkadaşlar şu Kiela Buff benim. Eski oynadığımdan buff hesabım. Bunun kritiği falan çok full. Zekası full bir itemli bir çardı. kırk iki level olduğuna bakmayın. Buradan tabii ki de kutsamamı alacağım arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Bunu bir kutsayalım şöyle güzel bir. Burada şu an e, etrafı da çok iyi tanıyorum. Etrafı derken arkadaşlar falan da çok iyi tanıyorum. Aa, bineğim vardı, ata bastım yanlışlıkla. Gerçi at görevi şeyi görev yapmadık. Parasını veriyorduk. Bir de madalyon mu götürüyorduk? Öyle bir şeydi. Onları hallederiz. Onlar kolay arkadaşlar. Onlar kolay. Hava havamızı güçlendirelim mi? Hava B K biriktirmem lazım. Vallahi havayı şöyle alayım bir. Gerçi kestik ama. Bu arada arkadaşlar burada en son bilmiyorum şu an öyle mi? Koruma taşı artı üç diyor. Gerek yok. Hiçbir şey atmadı lan. Şu an çok şaşırdım. Niye bir Efsun falan patlatmadı bana? Kurdaleleri alsam mı ki? Çiçek paketini alalım ya. Öfkeyi de alalım. Kurdaleler kalsın, artı basma. Ne diyecektim ben? Buff'umuzu da aldık bu arada. Onun da faydası var. Şu an bakayım elimde ne var? Güç on ikili, kılıç artı yedim var. Güzel. Şu an bunlar beni idare eder arkadaşlar. otuz dokuz ortalamalı bir dolunayım var. otuz level'a geçtiğim zaman dolunay sıkıntım olmayacak. Ama gideriz bir dolunay düşürmeyi falan da gösteririm size arkadaşlar. Düşünüyorsanız. Kavrama taşı artı dört düştü. Bunu alırım tabii ki de. Çile düştü.
Çileler lazım olur mu ya? Çileleri ne için kullanıyorduk? Çileler lazım oluyordu galiba. Gerçi alsak da bir şey söyleyeceğim. Bunları alsak da zaten envanterimizde yer kaplamıyor ki. Ben niye bu kadar sıkıntı ettim? K harfine bastığımızda şöyle bir envanter geliyordu. Ben bayağı unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bayağıdır uzağız. Şöyle yapacağım. Hava, hava kılıcını bir fullemem lazım önce. Bir kaya çıktı. Bu arada ben şeyi bastım mı diyecektim. Bunları da basmışım. Gayet güzel. Allah büyük. Yapacağız. Bakalım şöyle. Aha, yeşil efsun attı arkadaşlar. Bir tane yeşil efsun. Kar topu etkinliği var. yedi Ocak'ta bitiyormuş anladığım kadarıyla. Ona yetişemeyiz büyük ihtimalle. Beceri kitapları alalım. Bunları dönüştürürüz aslında. Ben bak unutmuşum. Bayağı unutmuşum. Beceri kitapları dönüşüyor. Yeşil efsuna dönüşüyor. Yeşil efsun da iyi. bir nokta beşte bir ikiye kadar düşmüş. Kar topu satılır diyor. Şöyle hepsini hızlı bir şekilde çektim yine. Çünkü taşlar da buraya düşüyordu. Bakın ben unutmuşum bunları. Taşlar ve sattığın zaman da para ediyordu. Bir tane taş mesela ne kadar arkadaşlar? yüz yank. Şey yüz bin yank. Gayet güzel para. Başla-, başlangıç için güzel. Şimdi ben de yeni başladım ilk defa. Eskiden oynadığıma bakmayın. Yeniden başlamış gibi düşünün beni. Ben onunla oynadı, emek verdi. Tekrardan başlayacağız. Zaten server'ın az çok şeyini biliyorum. Algoritmasını biliyorum. Tekrardan seri bir şekilde güçleneceğimi düşünüyorum ben. Beraber YouTube videolarımızla devam edeceğiz. Ya da yo şey yapalım. Gerçi yirmi beşte mi gidebiliyorduk şeye? Ee, vadiye. Dur bakalım. Diğer Seyrank Vadisi. Yo, vadiye gidebiliyoruz. Dolunay düşürmeye çalışalım bakalım. Yeni başlayan arkadaşlar için göstereceğim. Burada Prada Ankara Gücü loncası duruyor hala. Prada'yı bilmiyorum arkadaşlar. Yeni açılmış galiba. Şöyle bir gezinelim bakalım. Ben her zaman Dolunay'ımı şurada düşürürüm arkadaşlar. Bir gidelim bakalım. Ben kendim için değil. Benim Dolunay'ım var şu an. O az önce gösterdiğim hesabımda otuz dokuz ortalama sekiz güçlü bir dolunay var. otuz olunca onu elime alacağım da. Yeni başlamayı düşünen arkadaşlarımız varsa onlar için göstereyim mi? Bakalım gidelim. Aha, ikisi de burada arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde keselim. Bakalım atacak mı? Attı. Tek de attı. Dolunay düşürmekte falan hiçbir sıkıntı yok. Bu serverın tek zorluğu arkadaşlar item yapmak. Açık konuşmak gerekirse item yapmak ve çarı kasmak. Çarı da yetmiş beşe kadar bir zorlanır. elli atmak bir ayrı zordur. kırktan elli zor. Yani ben en son oynadığımda öyleydi. kırktan elli atmak zor arkadaşlar. Ee, sonrasında elliden bence altmış beşe atmak kolay. Örümcek zindan ikinci kata giriyorsunuz çünkü. Şunu bir deneyeyim mi? Gerçi şeyim yok. At skillim yok. Kesemem ki ben bunu. Şey kaçamam da. Gerek yok. Ben bu arada potumu falan hiçbir şeyimi açmamışım. Potumu da açayım. altmış beşe atmak bence kolay ikinci kata çıktıktan sonra altmış beşten yetmiş beş. Bir zor. Bence. yetmiş beşten doksan en zoru arkadaşlar. seksen beşe falan değil de seksen beşten doksana bir, e, otuz saatlik bir süre ayırmanız gerekiyor. Aynen burada yatacağız gibi. Şöyle bir geri kaçmaya çalışacağım da at skillim yok. Biz bence direkt köyler Sarıki'ye bir ışınlanalım. Buraya otuz olunca geliriz.
Dediğim gibi doksan atmak çok emek istiyordu en son. Buff'um da burada. Buff'umu da tazeleyeyim gelmişken. Nasıl olur sizce? Hop, yedi K I P'm var şu an. Başlangıç itemleri falan güzel. Yani bu S V emek bir S V. Old school. Eski andırıyor. Çarınızı yetmiş beşe kastığınız zaman, yani en son bildiğim kadarıyla anlatıyorum ben. Kendi başınıza boss döndüğünüz zaman tılsımınızı, lollipopunuzu, bineğinizi çıkarabiliyorsunuz. Bak ben bunu söyleyeyim. İlk başta bir lollipop tılsım ihtiyacınız oluyor. Ama ondan sonra bir yere geldiğinizde, yani onu size aldınız. Bir yere geldikten sonra kendi oyun içinizde, oyun içinde efsun kasarak, paranızı kasarak çok rahat çıkartırsınız o şeyi. Yani ne kadar gidiyor ben size söyleyeyim. yedi yüz hep falan gidiyor arkadaşlar şeye. Ee, toplamda o lollipoptur falan. En son o küsürlerdeydi, bilmiyorum. yedi yüz hep falan gidiyor. Ama kastığınız zaman şimdi Efsun bir nokta iki demiş adam mesela. Sadece Efsun'u hesaplaman yetmiş beşe kasarken bir sürü item düşüreceksiniz. İtem satacaksınız. Şu dolunayı da şöyle koyayım, yayınlardan falan yeni başlayan bir arkadaşımız olursa onu ayarlarız inşallah. Geldiğiniz zaman ben şöyle yapıyordum. Yayını bıraktım ben. Yayını bıraktıktan sonra beş yüz Efsun köşeye koyuyordum abi. beş yüz Efsun'u sattıktan sonra beş yüz Efsun ediyor mu sana yedi yüz M, sekiz yüz M. sekiz yüz M'e gidip sekiz yüz M alıyordum. Gidiyordum alıyordum abi. Herkes öyle yapıyordu. Yani şu şey var, Pay to win, bu da binekli falan. Pay to win bakış açısı var. Pay to win değil abi. İlk başta bir alım yapmak isterseniz alabilirsiniz. Ama yetmiş beşe kadar biraz ihtiyacı var gibi. Ondan sonra yok. Bence. Benim kendi fikrim yok. Ve şöyle bir şey var. Büyük bosslardan Azo'dur, ee, Barones'tir. Yeni bosslar da gelmiş. Onları bilmiyorum ben. Barones'tir, Azo'dur, Lucifer'dır, Kule. Bunlardan lollipop, tılsım atma şansı var arkadaşlar. Cidden atıyordu. Bana bir haftada iki kere falan lollipop attığını biliyorum ben. Bir tanesini kendim yer değiştiriyordum mesela. Bana şu olduğunu söyleyebilirim açık açık. Lollipop mesela düştü bana. Benim lollipop'un iki günlüğü kalmıştı. İki günlüğü sattım abi. Tamam mı? Onu taktım. Ardından bir iki gün geçtikten sonra bir lollipop daha düştü. Onu direkt satmıştım mesela yedi günlük. Fiyatı hep neyse hep karşılığına göre fiyatı var. Ya bence bakın ben söylüyorum. Özledim açıkçası. Sevmediğim şeyleri de vardı. Sevdiğim şeyleri de vardı. Ama özlüyorum ve geri döndüm tekrardan. Gayet de kararımdan memnunum. İnşallah bundan sonra videolarımıza, yayınlarımıza devam edeceğiz. Bakalım yapabildiğim kadar. Çalışıyorum bu arada arkadaşlar. Beni tanımak isteyenler olabilirse. İşe gideceğim işten sonra. Yani haftada bir iki üç video gelir tahminimce. Ama video çekeceğiz. Ya arada sırada TikTok yayını da açacağım. TikTok'tan beni bilenler. Yani zaten burada ben yayın açıyordum. Hiç YouTube videosu atmamıştım. İlk defa YouTube videosu atıyorum. Bakalım. Hayırlısı. Bismillah dedik. Başladık tekrardan. Ben farmıma devam edeyim arkadaşlar. Ben size biraz geliştikten sonra farmımı <laughs> izletmeyeyim. Sıkılmayın siz. Tekrardan açarım. Görüşmek üzere. Siz buraları kesik olarak görürsünüz.
Vallahi yorucuymuş. Ben dedim bir otuza kasmak çok zor değil dedim ama. Orada açıkçası. Bir sürü de çöp item birikti. Şunları bir sileyim hemen arkadaşlar. Bir dakika. Dönüşüm küresi para eder bu arada. En son ediyordu yani. İnşallah onun da piyasası düşmemiştir. Bu arada kastım yeşil efsunları şunu atacağım arkadaşlar. Yeni gelen biri olur. Sonra hediye ederiz. İnşallah güzel bir şeyler gelir. Deri çizmeyi silelim mi? Silelim ya. Şunlar temiz abi. Şunlardan gelen parayı merak ediyorum. O yüzden videoyu burada aldım. sekiz yüz otuz bir em para yaptık herhalde. Taşları da satarsak bir emi geçer her türlü. Şöyle iki şeye bakacağım arkadaşlar. O yüzden video kaydını tekrardan açtım. Şunu şöyle alıp şunu da bir satalım. Şu benim yan hesapta ben şeyi hatırladım. Karakter değişikliği atıyorum. Ee, saldırı markası falan vardı. Dolunay'ı bir depoya koyalım. Zırhı ne? Abonos küpesi falan var mı? Bir bakayım orada ne var ne yok. Buna yardımcı olabilecek bir şey varsa bu tarafa. Zırhı bu arada aynıymış. Zırhtan Jortingo beyler. Zırhtan bir cacık gelmez. Ha, burada kırmızı bayrakta kalmışız en son. Aynen dediğim gibi bakın. Saldırı iksirleri de büyüklerden de var. elli bir tane efsun kasmışım en son. Ayakkabısı falan aynı. Ha, bakır bilezik var bakın bak. Gördünüz mü? Bakır küpe almışım ama şeyi yok. Efsunu yok. Onda da mı bakır küpe vardı? Tahta vardı sanki onda. Bakayım burada ne var? Hmm. Defans altmış beş, elli dört. Bu daha iyi aslında şey için. Ha, saldırı değeri var diye onu takmış olabilirim. Şunları bir depoyu açıp koymak istiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi işime yarayacak şeyleri bir alayım bir dakika. Şöyle üçe koyalım işime yarayacak şeyleri. Gerisini sonra da alalım. Bakır küpeyi alalım. Güç var. Tahta kolye galiba onda da vardı. Şunda X P bonus şansı. Bu da aynısı olabilir. Demir kask takmışım. Bunu da alalım. on tane yeşil efsun da alayım. O da onunla atarım arkadaşlar. Ee, arttırma kağıdı var. Arttırma şunu kullanabiliriz. Onda da var o. Bunlar kalsın ya gerisi. Artıyı yayında da basarız. Abonus küpemiz varmış bak artı dokuz. Gördünüz mü? Eskiden kalan birkaç item hala duruyor arkadaşlar. O, o konuda şanslıyım. Evet sıfırdan bir hesap açıyorum ama geçmişten kalan birkaç item işime yarıyor. Güzel oluyor. Abonos küpe burada kalsın mı? Yok, koyalım, bunu da koyalım. Depomuzda dursun ya. Bunları alacağız nasıl olsa buradan. Ee, şöyle bakıyorum. Zırhlı at kitabı. Ben bunda görevi yapmış mıyım at kitabını? Merak ettim şu an. Yok, yapmamış. Bunda da yapmamış. Mat görevini yapmam lazım. Onu video kapatınca yaparız artık. Ee, bir dakika. Ben ne yapacaktım? Kafam karıştı. Ha, üçe koyduk. Şunları bir alayım arkadaşlar. Şunları bir koyalım. Dolunay kılıcımızı. Zırhı da koyalım. Zırhı belki onu takmak isterim. Beşgen kalkan var bu arada. Bunu da alalım. Deri çizme kalsın şu anlık. Deri çizmeyi direkt satın alabilirim. Şöyle kapatalım. Tekrardan bir karakter. Bu da dımdızlak kaldı. Ha. Şöyle koyak da bari çar soymuşlar desinler. Karakter değişikliği atalım. At hadi karakter değişikliği koçum benim. Çıkış de. Karakter değişikliği de. Heh. Oldu. Burada kırmızı bir Turanların mekan bura.
Ee, Savaş Parlağa bir girelim, aynen öyle. Şimdi şuradan depoyu bir açalım arkadaşlar. Depomuzu açtık. Şöyle şunu satarız. Şunları al bakalım bir bakalım. Ne var ne yok. Şimdi zırhımız ne veriyor? Hayvanlara karşı güç. Defans otuz üç veriyor. Bu defans kırk bir. Bu daha iyi ama şuna bir şey yapabiliriz. Arttırmasını atabiliriz. Ha yalnızca keşke o kırk dört tane arttırmayı da alsaydım. Bak bunları arttırma atardık. O konuda hata yapmışım. Şu dursun şimdilik. Şu otuz dokuz ortama şöyle arkaya koyalım ki şunu atarsak eğer patlamayalım. Beşgen kalkanı koyalım. Bakır bileziği takalım. Abonos küpeyi takamıyorum zaten. Bunu da dolundan yanına koyalım. otuz üç level olunca takarız. Şunu bir atalım abi. Bakır küpe burada ne var? Güç bir savaşçı için daha iyi. Bunu da al. Tamam. Bu da artı altı. Şu anlık böyle iyi. Bakalım kaç k. Lan sa- saldırı markalarını almadım değil mi lan? Ya of savaş ya. sekiz yüz on beş, bin altı yüzde kritik atıyoruz. S T R markasını basacağım sadece. iki bine çıkarttı bin altı yüzden. dört yüz etkiledi. Bayağı etkiliyor bence. Savunmayı belki gölge metninde basabiliriz arkadaşlar. Şu dolunay yirmi beş tane efsun sallayacağız. Şu anlık yirmi beş gözüküyor yani. Şöyle bir şey yapalım. Bir vadiye bir gidelim artık. Bir deneyelim orada yatacağız mı yatmayacağız mı. Savunma markam da var şu an. Bilmiyorum yani yatar mıyım yatmaz mıyım, artım da var. Şöyle bir deneyelim. Savunma markasına da basayım. Hiç riske girmeyelim. İksirlerime bastım. Bu zırh altmış beş defans. Bu zırh elli dört defans. Max E P bin beş yüz. Bunun bin max E P'si var. Bu arada küreyi buradan mı atıyordu? Ona bakmak istiyorum. Bu arada yatabiliriz. Sıkıntılı. Yok, yeşil küreyi buradan atmıyormuş. Ben buradan atıyor diye hatırlıyorum. Buradan atmıyormuş. Bakalım keseceğiz mi kesemeyeceğiz mi? Canım iniyor. Ama yarıya kadar inmedi. Şu ana kadar kesecek gibi duruyor. Biraz uzun sürüyor ama. Savunma markası iyi iş yapıyor burada arkadaşlar. beş, dört. Ya yatacak ya kesecek. Kesti. Efsun nesnesi de attı bir tane. Gayet güzel. Soylu. Üstünde zırh olmadan mı kesiyor diye baktım da. Hah, şurada bir taş gördüm. Şuna bir seri şekilde dalalım. Burada üç, iki tane daha taş var. Gayet güzel. Bakalım attı mı? Arttırma kağıdı attı. Kötü ruh attı. Efsun nesnesi. Bir tane daha attı. Gayet güzel. İkinci Efsun'umuzu da aldık. Hayırlı uğurlu olsun iki Efsun. Ben sisi kapatacaktım aynen. Sisi kapatalım da şöyle etrafımıza bir bakalım kim var kim yok. Kaç para?
Biz de zehir yapacağız inşallah arkadaşlar zamanla. Bu arada bir tavsiyesi atmış. Gayet güzel. Bunlar hava B K'lar falan olduğu zaman lazım olacak. Kaç tane hava B K'm olmuş? üç tane hava B K. Siz yokken ben bunu hava B K'ya ayırdım. Kesecek ya kıl payı yatacak derken kıl payı kestim. Ee, bakıyorum başka artı dört taşım var mı? Başka artı dört taşım yok gibi. Şu metni de alalım. Buradan Efsun nesnesi attım. Efsun nesnesi atmış. Bundan gayet güzel. Şuna bir kolay gelsin yazalım. Bu kimmiş? Kolay gelsin. Atı çok güzel değil mi? İşte kartop etkinliğinden at alınabiliyor arkadaşlar. Şöyle bir baktım. Kabul et dedim. Gayet güzel. dört M yaptı. Hadi bakalım, yatmak üzereyiz. Yatma be. Kötü oldu bu. Bakalım Efsun atacak mı? Efsun attı, güzel. Güzel. kırk. Bakalım. Ben biraz daha burada farma devam edeyim. Videoyu başlatırım tekrardan arkadaşlar. Beyler şu şekil yirmi altı level oldum. Gölge metni kesmedim. Buraya geldi aklıma. Buraya geldim. Ruh metni çıkıyor bu çöl ortasında. Aklınızda bulunsun. Burada daha rahat kestim orada çünkü bazen slot çok fazla atıyordu, yatırıyordu. Bura daha mantıklı oldu. Hatta bir tane daha attı. Kessek mi ki bunda? Durun bakalım. Ben yayından şey, videodan sonra hallederim onu. Şu dolunaya ben Efsun atmak istiyorum. Bakalım belki ilk günden yirmi beş Efsun'a güzel bir şeyler gelir. Bir deneyelim. Sonunda videoyu kapatalım. İkinci bölümde ölümcül plaka bir zırh yaparız ya da alırız. Dolunayımız zaten hazır. otuz dokuz ortalama. Şimdiki daha gelir. Belki buna daha güzel bir şey gelir. Bunu yeni başlayan birine veririz. Küpemiz zaten var. Bakalım şuna bir ortalama atmak istiyorum videoyu kapatmadan. Şey atmayacağım. Şunları da atsam mı ki? Atalım hadi ya. Küremiz yok ama küreyi en son atarız. Belki güzel bir şey gelir. Bakalım sallayalım. beş geldi. on dört. kırk üstü gelirse yeter. Yeni başlamalık. Oğlum hiç çıkmıyor lan. Hiç ortalama vermedi daha. Dur bakalım ne gelecek. altı, yirmi altı, delici sekiz, volk sekiz. Yaramaz. Yaramaz. yirmi beş tane efsunu çöp edecek gibi. Çünkü hiç olasılık vermiyor. Bir anda bir geliyormuş elli iki falan. Yok. Aa otuz üç geldi. Yaramaz ki otuz üç. Yeni başlayan birine verilir aslında. Bozsam mı kalsam mı? Yeni başlayan birine verilebilir ya arkadaşlar. Bence dursun. Yeni başlayan bir arkadaşa veririz. Evet arkadaşlar, ilk videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Seri olarak ne önerirsiniz? Yorumlarda belirtin, ne serisi yapabilirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet beyler. Görüşürüz.